Tüm dünyada viral olan buket battaniye görüntüleri sürekli önüme düşünce dayanamayıp ben de bir tane örmeye karar verdim. Sihirli halka içerisine ilk sıra için on iki adet ikili trabzan ördüm. İkinci sırada ise her trabzanın tepesine ikili iki adet trabzan yapıp bir zincir çekerek sıra sonunda yirmi dört adet trabzana ulaştım. Üçüncü sırada bir önceki sırada oluşturduğumuz trabzanların üzerine yine ikili trabzan örüyoruz ancak ilk trabzanı ördükten sonra ikinci trabzan üzerine iki adet trabzan örüyorum. Bu sırayı da üç trabzan bir zincir olarak tamamlayarak sıra sonunda otuz altı adet trabzana ulaşıyorum. Dördüncü sırada dört trabzan bir zincir örüntüsüyle öreceğiz. Yani bir önceki sıradaki trabzanların üzerine yine ikili trabzan örüyoruz ancak üçüncü trabzanda bir arttırma yapıyoruz. Yani bu üçüncü trabzanın üzerine iki adet ikili trabzan örüyoruz, bir diğer deyimle arttırma yapıyoruz. Sıramı tamamladım ve beşinci sıramı dört adet ikili trabzan, bir arttırma ve bir zincir örüntüsüyle ilerliyorum. Yani dikkat ettiyseniz her sırada arttırmaları son trabzan üzerine uyguluyorum ve sıra sonuna kadar on iki tekrar yapıyorum. Bu arada birbirinden farklı örgü çalışmalarımı görmek için kanalıma abone olabilir, benzer içeriklerden haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Altıncı sıradayım ve artık modelimiz iyice belirginleşmeye başladı. Bu sıranızı da altı trabzan bir zincir örüntüsüyle örüyorum. Buket battaniye tabanını örerken battaniyenin çapı bir metre olana kadar buradaki gibi artış yaparak ilerliyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenip kaydetmeyi unutmayın.